Engin Altan Düzyatan Kuruluş Osman'da oynayacak mı? Ertuğrul Bey, Kuruluş Osman'a geri dönecek mi? ATV ekranlarının reyting rekorları kıran dizisi Kuruluş Osman'ın her bölümü izleyici ekrana kilitliyor. Dizinin sıkı takipçileri, Diriliş Ertuğrul dizisinde ilgiyle takip ettikleri Engin Altan Düzyatan'ın Ertuğrul Bey rolünde Kuruluş Osman dizisine katılmasını istiyor. Konuyla ilgili özellikle sosyal medyada çok sayıda iddia bulunuyor. Engin Altan Düzyatan'ın yeni imajı, bu iddiaları kuvvetlendiriyor. Peki Engin Altan Düzyatan Ertuğrul Bey olarak Kuruluş Osman'a katılacak mı? İşte detaylar. Engin Altan Düzyatan sosyal medya hesabından paylaştığı fotoğraflar ile Kuruluş Osman izleyicilerini heyecanlandırdı. Ünlü oyuncunun Kuruluş Osman dizisine katılmasını isteyen hayranları, Ertuğrul Bey diziye geri dönecek mi sorusunun yanıtını araştırıyor. Düzyatan'ın diziye dahil olup olmayacağına yönelik henüz yapılmış bir açıklama olmasa da özellikle sosyal medyada konuyla ilgili bir takım iddialar mevcut. Ertuğrul Bey Kuruluş Osman'a geri dönecek mi? Şu an için bir dizide rol almayan Engin Altan Düzyatan'ın Ertuğrul Bey olarak Kuruluş Osman dizisine katılacağı konuşuluyor. Diriliş Ertuğrul'un devam dizisi olan Kuruluş Osman'ın dizisinin takipçileri, Diriliş Ertuğrul dizisinden hayran oldukları ünlü oyuncunun diziye katılmasını istiyor. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan ünlü oyuncunun sakal bırakıp saçlarını uzatmış olması, Engin Altan Düzyatan Kuruluş Osman'a mı girecek iddialarını ortaya çıkardı. Fakat konuyla ilgili henüz yapılmış bir açıklama, kesinleşmiş bir durum yok. Engin Altan Düzyatan Kuruluş